Sevgili dostlar, fizik çözer metin çözere, fizikokoliye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde E B A iki bin on yedi Y G S L Y S testlerinin B testlerinden birincisini çözmeye başlıyoruz. Esnek bir çocuk balonu şişirilip ağzı sıkıca kapatılarak farklı ortamlara konuluyor. Evet, burada da arkadaşlar balonu çizmeyi unutmuşlar. Bu balonu da ben çizdim. Tabi sıcak ortamda arkadaşlar e, ne yapacaktır? Balondaki gazların kinetik enerjisi artacak. Dolayısıyla sevgili dostlar balonu şişirecek. Basıncı arttığı için tekrar arkadaşlar balon şişmek zorunda kalıyor. Balonun sıcak ve soğuk ortamlardaki görünümü şekildeki gibi olduğuna göre gazların belli bir hacmi yoktur. Evet, görüldüğü gibi burada hacmi daha büyük. Demek ki gazlar bulundukları kabın veya arkadaşlar ortama göre aynı kap içerisinde görüldüğü gibi esnek ortamlarda belli bir hacmi yoktur. Gazlar bulundukları ortama yayılıyor. Evet, görüldüğü gibi yayılmış. Gazlar arkadaşlar öz kütle gazlar için sadece sabit basınç ve sıcaklık altında ayırt edici özelliktir. Arkadaşlar şimdi öz kütlemiz neydi? D eşittir M bölü V. Dede muz ver. Sevgili dostlar, burada görülüyor V bir, burada görülüyor V iki. Aynı gazın burada hacminin daha büyük, burada daha küçük olduğu görülmektedir. E, dolayısıyla arkadaşlar aynı gaz olmasına rağmen öz kütlelerinin farklı olduğunu ben buradan anlayabilir miyim? Anlayabilirim. Çünkü kütle aynı. O halde arkadaşlar bu çıkarımı da yapabiliriz. bir, iki, üç diyoruz. Özdeş bir ve iki kaplarına X ve Y sıvıları konulduğunda aşağıdaki görünümü alıyorlar. Buna göre sevgili dostlar görüldüğü gibi burada şu şekilde olduğuna göre, yani tümsek olduğuna göre kohezyon adezyondan büyüktür. Burada ise adezyon kohezyondan büyüktür diyoruz. Buna göre sevgili dostlar bakıyoruz. A sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Doğru. B sıvısında ıslanma A sıvısından büyüktür. Evet, burada görüldüğü gibi arkadaşlar adezyon kuvveti yani yapışma kuvveti daha büyük olduğu için kesinlikle doğrudur. A sıvısının yüzey gerilimi B sıvısından büyüktür. Evet sevgili arkadaşlar, zaten kaplar özdeş. Kohezyon kuvveti yani aynı cins moleküllerin birbirini tutma kuvveti neyi meydana getiriyordu? Yüzey gerilimini meydana getiriyordu sevgili dostlar. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç diyoruz.
Tek başına ifade edilen büyüklüklere temel büyüklükler denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüklerdir? A. Ağırlık merkezi, manyetik alan hız. Bunların hiçbiri temel büyüklük değil sevgili dostlar. Temel büyüklüğümüz neydi? Kısa muz diyoruz sevgili dostlar. Bunları kaç kez anlatmıştık. Z'yi de buraya anlatalım. Evet, ivme zaten arkadaşlar metre bölü saniye kare. Potansiyel fark, sıkı elektrik alan. Bunlar arkadaşlar Allah versin hepsi evet nedir arkadaşlar? Türetilmiştir. Şimdi bakıyoruz ışık şiddeti, evet I ışık şiddeti. Madde miktarı, evet madde miktarı. Zaman, evet zaman. O halde cevabımız Diyarbakır diyoruz. Kütlemiz D eşittir M bölü V olduğunu biliyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar birden fazla temel büyüklük kullanılmış. Bunlara ne diyoruz? Türetilmiş büyüklükler diyoruz. Aynı maddeden yapılmış aynı hacimdeki silindir, küre ve küpün dayanıklıkları D bir, D iki, D üç olduğuna göre güzel insanlar bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlarım, eğer cisimler düzgün prizma ise dayanıklılık eşittir bir bölü H yazabilirim pratik olarak. Dolayısıyla bunlar aynı maddeden ve yükseklerde aynı olduğu için D bir eşittir D iki olmalı. Buradan arkadaşlar Ceyhan'ı, Edirne'yi, Diyarbakır'ı eliyorum. Peki genel anlamda dayanıklılığı nasıl söyleyebilirim? Kesit alanıyla doğru orantılı, şu kesit alanı ağırlıkla ters orantılıdır. Burada arkadaşlar kesit alanı bir nokta olduğu için dayanıklılığı bu arkadaşlar en küçük, dayanıklılığı da en küçük olmalıdır. Yani cevabımız Bursa olmalıdır. Bunlar arkadaşlar kesit alanına göre hiç incelemenize gerek yok. Diyelim ki şurası iki S olsun, dört S olsun. E, hacmi de arkadaşlar dört V'ye iki V olur. Ağırlığı da iki G'ye dört G olur. Böldüğünüzde dörtler gidiyor. Böldüğünüzde ikiler gidiyor. Bakın S bölü G, S bölü G ne oldu? Dayanıklılıkları eşit. Fakat direkt yüksekliklerine bakarsak hemen söyleyebiliriz. Düzgün kap içerisine musluktan akan suya ait kütle hacim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Grafikten yola çıkarak. Sevgili arkadaşlar bakıyoruz şurada nedir? Eğim sabit olduğu için ve eğim arkadaşlar mutlaka şu orijinden geçmeli.
Öz kütle nedir? Sabittir. Burada ise kütle değişmeden hacim arttığına göre sıcaklığın artmış olması gerekiyor. Evet, ne diyor? L bölgesinde kap içerisinde suyun sıcaklığı artmıştır. Bir kesin doğru. İçinde bir olmayan varsa eleyelim. Evet, sadece Diyarbakır'ı eledim sevgili dostlar. Bakıyorum. M bölgesinde su içerisinde öz kütlesi suyun öz kütlesinden farklı sıvı eklenmiştir. Sevgili arkadaşlar, evet bakın burada şu eğimin sabit olması sizi aldatmasın. Eğim aslında sabit değil. Niye? Çünkü arkadaşlar eğimi buradan itibaren almamız gerekiyor. Bakın eğim giderek artmış. Demek ki arkadaşlar M bölgesinde bakın eğim giderek arttığına göre orijinden alacaksınız. Öz kütle artmış. Demek ki burada öz kütle artar diyoruz sevgili dostlar. Ve bu da doğrudur. İşte bu arkadaşlar eleyici bir noktaydı. iki olacak. Görüldüğü gibi iki olacak. Bazıları da arkadaşlar iki eler hemen ne yapar? bir ve üç diyebilir veya yalnız bir diyebilir. K bölgesinde suyun öz kütlesi sabittir. Zaten bunu en başta söyledik. Dolayısıyla cevabımız Edirne diyoruz sevgili dostlar. Aşağıda yapılan ölçmeler ve hata kaynakları verilmiştir. Verilenler eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi elde edilir? İki kardeşin aynı terazide yaptıkları ölçümlerin farklı çıkması. Bakın arkadaşlar iki kişi, yani bu ölçüm yapanlarla ilgili bir olay. Evet. Metal cetvelle farklı sıcaklarda yapılan sonuçların farklı olması ortamla ilgili sevgili dostlar. Cetvelle saç telinin kalınlığını ölçmesi, bu ölçme yönteminde hata vardır arkadaşlar. Niye? Cetvelle saç telinin kalınlığını ölçemezsiniz. Çünkü bu kadar duyarlı değil sevgili dostlar. Evet, burada da ortam farklılığı vardır. Cevabımız burada görüldüğü gibi Adıyaman oldu. Tabloda verilen bilgilere göre K L M maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili dostlar bakıyoruz. K hem yapay plazma olacak hem de soğuk plazma olacak. Dolayısıyla arkadaşlar aurora doğal plazmadır. Neon lamba, yıldırım doğal plazmadır arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bakıyoruz. Evet. K bunlardan biri olabilir. Şimdi L'ye bakıyoruz arkadaşlar. Doğal plazma, yıldırım, neon lamba doğal plazma değil. Bakın eliyorum bu şekilde. Şimdi bakıyorum. M doğal plazma ve arkadaşlar soğuk plazma. Aurora. Burada eleyecek bir şey yok. Tekrar geldim arkadaşlar. Yıldırım yıldırım. Burada da eleyecek bir durum yok.
Şimdi arkadaşlar neon lamba ve alev. Alev arkadaşlar nedir? Sıcaktır ama neon lamba nedir? Soğuktur. O halde K hem yapay plazma hem de soğuk plazma olduğu için neon lamba olmalıdır. Eleme yöntemini iyi öğrenin diyorum sevgili dostlar. Öz kütle ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Saf katı ve sıvılar için ayırt edici özelliktir. Doğru. Sıcaklık değişiminden etkilenmez. Yanlış. Çünkü arkadaşlar sıcaklık değişince hacim değişir. Dolayısıyla D eşittir M bölü V'den hacim değişince öz kütle de değişir. O halde iki yanlış, bir doğru. İçinde iki olanları eleyelim. Zaten bir kaldı arkadaşlar. Madde miktarına bağlı olarak değişir. Yanlıştır. Hiçbir ayırt edici özellik madde miktarına bağlı değildir. Arkadaşlar aynı sıcaklıkta kütle yüz katına çıktığında hacim de yüz katına çıkar. Yüzler sadeleşir. Öz kütle sabit kalır diyoruz. Temel büyüklüklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Temel büyüklüklerimiz neydi arkadaşlar? Kısa muz. Madde miktarı temel büyüklük olup ölçü aletiyle ölçülemez. Sevgili dostlar, ölçü aletiyle ölçülemiyor. Ağırlık temel bir büyüklüktür. Yanlış. Bunu bir eledim. Bütün temel büyüklükler skalerdir. Doğru sevgili arkadaşlar. Evet, madde miktarı temel büyüklük olup ölçü aleti. Bunu da arkadaşlar mutlaka ölçen bir alet nedir? Vardır arkadaşlar. Arkadaşlar burada madde miktarı derken kütle değil mol sayısı. Mol sayısı da arkadaşlar direkt ölçülmüyor. Dolaylı yoldan ölçülüyor. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olmaktadır. Aynı maddeden yapılmış K ve L dikdörtgen prizmaları şekildeki gibidir. K ve L cisimlerinin dayanıklılıklarını kıyaslamak isteyen bir öğrencinin K ve L'ye ait niceliklerden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Sevgili dostlar, biraz önce çözdüğüm soruda da dedim ki eğer aynı maddeden yapılmışsa ve düzgün prizma ise dayanıklılık bir bölü H'la orantılıdır diyoruz. Yani arkadaşlar yüksekliklerini bilmemiz yeterlidir diyoruz. Kütlesini, kesit alanını falanını filanını bilmemize gerek yok. Sadece yüksekliklerini bilelim yeter diyoruz. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın.